Alo.
Alo.
Buyurun.
Ben Dilara.
Abi sen misin?
Evet benim.
Ne yapıyorsun Dila?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Hiç işte. Oturuyorum işte öyle. Evdeyim.
Kusura bakma, facaya giremedim de iki gün. Recep sana
Aynen iki gündür girmiyordun, görünmüyordun. Ben onun için merak ettim seni. Niye geç aradın diye.
şey ya, İstanbul'a gittim ya.
Evet.
Ondan yani. Akrabam var orada, teyzem.
Ha, teyzenlere mi gittin?
Evet. Fotoğraf attım zaten, görmüşsündür.
Ha, onun için geç aradın.
Evet.
Tamam lan, ne, neyse. Sonunda şey yaptın ya, aradın ya.
Yok ya.
Peki senin bu hattın kimdeydi? Onda mıydı?
Ben şimdi babamdan gizli arıyorum seni. Babam şu an uyuyor. Akşam işe gidecek de gizlice arıyorum. Gizli numaradan.
Gizli numaradan mı arıyorsun?
Evet, gizli numaradan arıyor.
Ha. Ben de baktım özel numara, merak ettim dedim acaba kim bu özel numara diye.
Biri okullar açılsa zaten ben sana hattımı aldım mı numaramı vereceğim. Şu an babamda.
Şu an babanda değil mi?
Evet.
Hmm. Oldu. Şey, peki sen nerede oturuyordun?
Oldu. Ben sana söyledim ya.
Ha değil mi? Şeyde Recep'le konuştuk da Recep demişti oğlum ben zannettim ki sen onun yanına yani yakın evlerinize ona, tamam mı? Ben yakın biliyordum. Recep de dedi ki yok on iki bizim de bizi geçiyor bayağı uzak diyor.
Fatih Devlet Hastanesi'nin oradaki sitelerde.
Ha tamam.
Tamam mı?
E şey yani sen diyor ki okul açılana kadar ha?
Belli olmaz yani, bayramda da olabilir belki. Babamın gitme meselesine bağlı.
Ha o bayramda olabilir diyorsun.
Evet, bayramdan sonra babam yurt dışına gidebilir de iş için.
Hı. Benim sesim niye böyle geliyor?
Şey, İstanbul'da denize girdim de hastayım biraz.
Hastasın.
Aynen.
O kendine iyi bak yani, kendini hasta etme.
Tamam, görüşürüz Facebook'ta. Akşam iki üç gibi Facebook'ta ol.
Tamam olurum hadi. Başka bir şey diyor mu?
Yok hadi görüşürüz, seni seviyorum.
Hadi ben de seni. Sesimi duydun yeter ha.
Tamam hadi görüşürüz.